Evet arkadaşlar, yorumları okuyorum. İlk baştakini alalım arkadaşlar. GTA evet. CJ kankam yapar. Savaş topuna gir. Kazanamazsan bir daha girip iki golü de kendi kalene at demiş arkadaşlar. Hadi yapalım. He, savaş topuna gir, birinci olamazsan iki golü de kendi kalene at. Biliyorsunuz Last of Us hesabımda bu görevleri alıyorum arkadaşlar. Hemen neyse burada gerek. Ben en son yeri göstereyim arkadaşlar. Burada duracağım.
Arkadaşlar yani beraberliğe kalırsa da birinci olmuş sayılıyoruz yani.
Arkadaşlar yıldız oyuncu olursak yani bizden bir kişi kazanmış oluyoruz. Bug'u çözdük arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kazandık. Hiç kendi kaleme atmaya gerek yok. Neyse diğer soruya geçelim. Evet arkadaşlar, Yusuf CJ yaparsın. Tek hesaplaşma gir. Üçüncü olamazsam veya ilk üçe giremezsem Mehmet Laş'ı arkadaşlıktan sil demiş arkadaşlar. Yapalım. Bir iki eşya var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk üçe giremezsem Mehmet Laş'ı arkadaşlıktan silecekmişim. Ay 9. oldum. Kıstırdılar arkadaşlar. Neyse Mehmet Laş'a yumruğu atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abi kralsın. Evet arkadaşlar. Şimdi yazdım. Şimdi diğer görevimize bakalım. Ders demiş ki şimdi bir kulübe gir. Birisiyle bir maç at. Kazanırsan bir şey yapma. Kazanamazsan YouTube'daki bir videona dislike at. Eski de olur, yeni de olur demiş arkadaşlar. Deneyelim. Arkadaşlar o bana istek yolladı. Bir dakika, bu kim? Şöyle diyor. Hadi hazır, bir dakika şunu seçelim. Hazır ver diye. Heh, tamam. Evet, hazır verdik. Hazır verdi. Yani oyuna girdiğimizi söylerim arkadaşlar. Arkadaşlar iki kişi kaldı. Arkadaşlar birinci olduk. Aslında bu arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.